Ne bileyim, yirmi dört. Yarım saat daha geç geç. Çalan, çalan kişi değil mi? on dakika içinde, yirmi dakika içinde polislerimizden Allah razı olsun hemen buldular. Yani burada önemli olan konu aracı burada parçalattırmaya getirmişler. Yani bugün benim başıma geldi, yarın başkasının başına geldi. Bu konuda bilinçlenmek lazım. Yani buna bir önlem almak lazım. Sabah köye gitmek için aracımızın başına geldiğimizde aracımız yok. Tamam mı? Yani köye gidecektik biz hanımla çocukla falan. Anahtar üstündeydi tabii. Yukarıdan malzemeler falan indirecektik. E geldik, araç yok. Yani yirmi dakika içinde bulunması güzel ama dediğim gibi yani burada önemli olan nokta şu. Aracı parçalattırmaya getiriyorlar. Belli yerler var demek ki. Ya işte levhası da asılı. Bunlara dikkat çekmek lazım. Bunların önüne geçmek lazım. Yoksa yani bugün benim başıma geldi, yarın sizin de başınıza gelebilir. Güpegündüz araç çalınabiliyorsa. İnşallah bakalım. Ha, Allah polisimizden razı olsun. Aydınlatacaklardır. Üstüne gideceklerdir. Gereken cezayı da zaten devletimiz verir.
Beş dakika içinde oradasın. Bin arabaya çabuk. Sevindiki polis merkezinde ben arabası çaldılar ben uğraştım. Hadi çabuk.